Türklerin geleceğini tehdit eden budur. Erdoğan'ın her yerde savaştığı savaşlar ya da Merkez Bankası hazinesinden buharlaşan milyarlarca dolar değil. Ama bütün bunların hasadı yaşam maliyeti. Türk Sanayicileri ve İş Adamları Derneği TÜSİAD, işsizlik rakamlarındaki artışın hızla devam ettiğini ve geniş tanımlı işsizliğin %28'e ulaşarak zor bir dönemden geçtiğini söyledi. İşsizliğin ve yaşam maliyetinin sadece bugünü değil, aynı zamanda geleceklerini de tehdit ettiği konusundan uyardı. Dünya Bankası ise Nisan 2021'de yayınladığı raporunda Türkiye'de yoksulluk oranının art arda ikinci yılda arttığını ve 2020'de %10.2'den %12.2'ye yükseldiğini belirtti. Aynı önceki kaynağa göre ülkedeki yoksulluk oranının korona pandemisinin öncesine dönmesi zordur. Belki de bunu doğrulayan şey CHP'nin geçen Şubat ayında ekonomik nedenlerle intihar vakalarının 2017-2019 yılları arasında %38 arttığını belirten raporudur. İntihar, vatandaşın yaşam maliyetinden tek kurtuluşu haline gelmeden önce hükümet harekete geçecek mi?